Ben Osman Şentürk. Bu ilçede doğmuş, bu ilçede büyümüş bir evladınız, kardeşiniz olarak huzurlarınızdayım. Bu salonda sadece isimler ya da kişiler yok. Bu salonda inanç var, vatan sevgisi var ve umudun kendisi var. Bugün sizlerin desteğiyle yeni dönemde İYİ Parti ilçe başkanlığına adayım. Kıymetli misafirler, zor bir dönemden geçiyoruz. Ülkemiz ekonomik, ekonomik sıkıntılara, adalet arayışlarına ve gençlerimizin umutsuzluğuyla sınanıyor. Ama biz inanıyoruz. Her karanlık bir gün aydınlığa gebedir. İYİ Parti bu ülkenin vicdanıdır. Bizim için siyaset, makam değil, millete hizmetin adıdır. Bu yeni dönemde amacımız ilçemizde birlik ve beraberliği yeniden tesis etmek, gençlerimizi siyasette yer açmak, onlara sadece dinleyen tarafında değil, karar veren konumuna getirmek, adaletin, liyakatin ve emeğin değer bulduğu bir teşkilat yapısını güçlendirmek. Her kesimden insanın benim de yerim var bu partide diyebileceği bir anlayışı hakim kılmaktır. Çünkü biz biliyoruz ki birlik olmadan dirlik olmaz. Birbirimize sırtımızı dönerek değil, omuz omuza vererek kazanırız. Bu yüzden bizim mücadelemiz şahıslarla değil, adaletsizlikle, umutsuzlukla ve kutuplaşmayla olacaktır. Değerli yol arkadaşlarım, gelin el ele verelim, bu ilçede, bu teşkilatta yeniden umut olalım. Gelin İYİ Parti bayrağını ahlakla, samimiyetle, cesaretle daha yükseklere taşıyalım. İnanıyorum ki bu yolda hep birlikte başaracağız. Sözlerime son verirken kongremize gelip bizi onurlandırdığınız için hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Karasuhaberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.